Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum sevgili kardeşlerim. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım. on iki burcu da yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Ağır ağır olsa da hepinize de yapacağım arkadaşlar. Haftalık burcumuzu yapıyorum. Sevgili kardeşlerim. Sevgili koç burçlarım. Şu günlerde mesela güzel bir müjde alabilirsiniz. İş yeri kariyerinde. Yani işe başvurmuşsunuzdur. Müjde alabilirsiniz bu haftalarda. Mükemmel bir müjde alabilirsiniz. Para konularından problemlerin vardı. İkili ilişkiler olsun. Bunlarına da bitireceğiniz yer. Mesela iş yerinde, kariyerinde problem varsa onu iş yerini bırakabilirsiniz. Mesela başlangıçlarınız çok güzel. Yani şansınız açıldı. Koç burçların mesela dilediği gibi bir iş yeri kendi kurabilir. Mesela patronluk geldi. Güzel bir iş yeri, kariyer olabilir. Mükemmel. Sevgili arkadaşlarım. Koç burçların biraz sağlık durumundan test edebilir. Baş ağrısı olabilir bu haftalarda. Başınız ağrıyabilir. Yani biraz problemleriniz var tabii Koç burçlarının sağlık durumundan olabilir. Baş bölgesi olabilir. Ayak bölgesi olabilir. Biraz ağrı sancı olabilir. Şu, şu haftalarda yani bitirebilirsiniz. Sağlığınıza mesela şifalanabilirsiniz. İkili ilişkilerde problemli olanlar bitirebilir. Yani boşanabilir ve ayrılabilir. Ama mutlu olanlar daha güzel olacak. Şu aralar daha güzel olmaya başlayacak. Koç burçlarının yani mutlu, huzurlu olacak şimdiden sonra sevgili arkadaşlarım. Geldik boğa burçlarına sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Sevgili boğa burçları, para konularından senin yıllardır mesela iki bin üçten beri para problemleri vardı. Bazılarınızın tabii ki yükselen de önemli. Sevgili boğa burçları, para konularının çok güzel olmaya başladı. Şu aralığa olabilmeye olabilmesi lazım mesela müjde alabilirsiniz. Para konularına ilgili mükemmel olabilir. Yani eskisini bırakacağın yeni çizgilerin çok güzel. Sevgili boğa burçları, hayatın değişti. Senin de sağlık durumundan bazılarınız tabii ki göğüs bölgesi olabilir, kalp, kalp ağrısı olabilir mesela. Boyun ağrısı olabilir. Bunlardan test edecek ve bitirecek Allah'ın izniyle. Şifalanacaksınız artık. Kalbi boş olanla evlilik geldi, aşk geldi mesela. Evlenebilirsiniz. Yani tanışabilirsiniz. Çok güzel gel olacak Allah'ın izniyle bu haftalarda. Yani müjde alabilirsiniz. Mahkemeye mesela mahkemeden güzel bir kağıdınız gelebilir. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alacaksınız. Yani senin dilediğin gibi olacak, mahkemeden olabilir. Yani güzel bir şey olabilir bu haftalarda. Mükemmel olmaya başladınız. Bazı mesela istemediğin yerlere para gidiyordu. Onlar da gitmeyecek artık mesela. Bazı problemler vardı. Problemleri bitirdiniz. Şu aralar. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle sevgili boğa burçlarım. Sağlık durumundan test etti bazılarınızı. iki bin on yedi'de test etti, bitirecek bunu. Yani şifalandıracak Allah'ın izniyle sevgili boğa burçları. Geldik İkizler Burcu'na. Sevgili İkizler Burcu geçen haftalarda para durumundan test etti veya da araba konularına ilgili test etti. Araba alabilirsiniz. Mesela müjde alabilirsiniz. İş yerinde, kariyerinde mesela terfi alabilirsiniz. Para durumunuz da çok güzel oldu sevgili İkizler Burcu. Hayatın değişti artık senin de. Eski yani bıraktın siz de. Erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Mükemmel olmaya başladı senin de. Geçen haftalarda test etti ve bitirdi. Allah'ın izniyle. Sevgili İkizler Burcu, dilediğin gibi hayatı yaşamaya başladın. Yani dilediğin neyse hedef verin, tam olacak. Ev alabilirsiniz mesela, mobilya alabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Mükemmel müjde alacaksınız. Kalbi boş olanlar size de evlilik teklifi edebilirsiniz. Evlenme teklifi alabilirsiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Sen dilediğin gibi olacak. Kalbi boş olan mesela evlilik teklifi alabilirsiniz. Mükemmel bir müjde geldi çünkü. Sevgili İkizler Burcu, yani güzel olacak Allah'ın izniyle. Bu haftalarda güzel bir müjde alacaksınız siz de.
Geldik yengeç burçlarına sevgili arkadaşlarım. Sevgili yengeç burçları, problemlerin vardı. Problemleri bitirdin gayet sen de. Yani sağlığıyla test etti geçen haftalarda, geçen aylarda. Sağlığınızı yani şu aralarda da olabilir. Test edecek ve bitirecek, şifalanacağınız Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, ev alabilirsin, araba alabilirsin. Emlakla yani mesela satabilirsin, alabilirsin. Yani mükemmel bir müjde alacak sende. Para durumunda zirveye tırmanışların çok güzel. üç geliyorsa beş gelecek Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili yengeçlerim. Ama sağlığın, sağlığınız biraz tabii bel konusu olabilir. Diş problemi olabilir, böbrek olabilir. Bunları bitirecek ve de şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Sevgili yengeçlerim, tatile gidebilirsin. Doğduğun, büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Sevgili kardeşlerim. Geldik sevgili aslan burçlarına. Merhaba arkadaşlar sizlere de. Sevgili arkadaşlar, on iki burcu da anlatıyorum canlı canlı sevgili arkadaşlarım. Haftalık burcunuzu anlatıyorum. Sevgili aslan burçlarım, sevgili aslan burçlarım, senin mesela sağlığından aşk, sağlık, para, mesela kariyerin çok iyi olmaya başladı. Zirveye tırmanışların güzel. Mükemmel olacak sevgili aslan burçları. Ama sağlık durumunda biraz baş ağrısı olabilir. Gözünüzü kontrolü ettirmenizi tavsiye ederim. Tabii ki tansiyon olabilir, göz problemi olabilir sevgili aslan burçlarım. Mesela iş bulamadım diyenler şu aralar müjde alabilirsin. İş yeri kariyerinde güzel bir yani terfi alabilirsin. İkili ilişkilerinden problemleriniz vardı. Bazı aslan burçlarının, yükselenin aslan burçlarının mesela bu problemleri de bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Bazılarınız evliliği kötü olanlar boşanma davası açmış olabilirler. Yani onu tekrar geri barışma durumu olabilir. Aşk varsa, mesela çocuk varsa tekrar geri dönebilir çünkü. Sevgili aslan burçlarım, problemlerin sen de bitirdin ağır ağır olsa da ama bu haftalarda şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Senin dilediğin gibi olacak sevgili aslan burçlarım. Para konularında iki geliyorsa üç gelecek mesela. Güzel zirveye tırmanışların sen de güzel. İş bulamadım diyenle aniden güzel sürpriz alabilirsin. Sevgili aslan burçlarım. Geldik sevgili kardeşlerim. Başak burçlarına geldik sevgili arkadaşlarım. Sevgili Başak burçlarım.
Sevgili Başak Burçlarım, kız evladınızdan güzel bir müjde alabilirsiniz. Sınavda mesela yıllardır kazanamadıysa şu aralar müjde alabilirsiniz. Kız evladınızdan sevgili Başak Burçlarım. Sevgili Başak Burçlarım, para konularında iş yeri, kariyeri mükemmel olmaya başladı. Senin de tırmanışların çok güzel. Ama para konularında çok iyi olmaya başladın senin. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela kredi çekebilirsin. Yani çekmek istiyorsan çekebilirsin. Şansın açıldı. Sevgili Başak Burçlarım. İş bulamadım diyen Başak Burçları şu aralar bulabilirsin, müjde alabilirsin. Yani dilediğin gibi güzel bir iş yeri, kariyeri gelsin de. Sevgili Başak Burçlarım, biraz ama sindirim mesela karın bölgesinde biraz problem olabilir. Mesela sindirim sistemi olabilir. Başınız devamlı ağrıyor, tansiyon olabilir. Ölçtürmenizi ve şifalanacağınız bu haftalarda mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili Başak Burçlarım, senin de dilediğin gibi olmaya başladı. Hayatın mesela Başakların mükemmel olmaya başladı. Ama biraz negatif var. Ailenden getiren kendi üzerine alıyorsun. Mesela negatif geliyor. Yani onu da yapmazsanız çok iyi olacak. Mesela kardeşin olur, annen olur, baban olur. Yani elin problemini kendi üzerine alıyorsun. Sende kalıyor çünkü. Negatif var, biraz pozitife çevirin. Sevgili arkadaşlarım, geldik terazilerime. Sevgili terazilerim, çalışkansın, başarılısın. Mesela yıllardır sen çalıştın, çabaladın. İş yerinde, kariyerinde olsun. Zirveye tırmanışların yuğudu, normal idi. Şu aralar tam dilediğin gibi olacak. Mükemmel olacak, başarın geldi. Mucizeler sana da geldi sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim. Yıllardır yaptın yaptın mesela bir hobin olabilir. Para konularına ilgisi çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Araba alabilirsin, tatile gidebilirsin, mobilya alabilirsin. Çok güzel geldi. Yani elektronik alet alabilirsin. Mükemmel olacak, mucize olacak. Sağlık durumunda şifalandın Allah'ın izniyle, güzel oldu. Sağlığınız iyi geldi çünkü sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, ben tabii bunu genel olarak bakıyorum sevgili kardeşlerim. Öngördüklerim haftaya bu sevgili kardeşlerim. Geldik akreplerime sevgili kardeşlerim. Sevgili canlarım, sevgili akreplerim, çalışkansın, başarılısın. Mesela tuttuğunu koparan derler, mesela başarılısın, mesela cömertsin sevgili akreplerim. Sevgili akreplerim, evliliğinizde problemler vardı, yeni evlenenler. Problemleri de bitirdin Allah'ın izniyle. Yani kral ve kraliçe gibi olacaksınız sevgili akreplerim. Dilediğin olmaya başladı senin de. Mucizeler her yerden yağmaya başladı. Ev alabilirsin, ev satabilirsin.
Tatile gidebilirsin. İş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışın çok güzel. Para akışın üç geliyorsa beş gelecek Allah'ın izniyle. Sevgili akreplerim, senin de dilediğin olmaya başladı. Sizler de çok çektiniz. iki bin mesela on yediden beri, on altıdan beri bu vakitecek getirdiniz ama zirveye tırmanışlarınız başladı artık. Ekim veya Kasım'da bitireceğiniz komple problemleri Allah'ın izniyle. Sağlık durumunuz çok güzel olmaya başladı. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Sağlık durumunuz çok güzel olmaya başladı. Yani problemleri ağır ağır olsa da noktayı koydunuz. Sevgili geldik arkadaşlar, sevgili yaylarıma. Ben bunu haftalık burcunuz yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı. Sevgili kardeşlerim, sevgili yay burçlarım, problemlerin vardı. Sağlık durumundan kendinin problemler vardı. Negatif vardı, devamlı problemler vardı. Mesela içe dönük problemleriniz vardı sevgili yaylarım. Sevgili yayla, hayatın değişti, dört dörtlük olmaya başladı. İş bulamadım diyenler, şu aralar müjde alabilirsin. Yani mucizeler sana da akmaya başladı sevgili yaylarım. Tatile gidebilirsin. Bankadan para çekebilirsin, ev alabilirsin. Mesela eviniz küçülse büyüye çıkabilirsiniz sevgili yaylarım. Sevgili kardeşlerim, biraz negatif geldi tabii ki. Negatifi de pozitife çeviriyorsunuz. Bravo. Sağlık durumundan kendi problemlerin var. Negatif biraz problemler ağır basmaya başladı. Şu aralar bitireceğiniz ama. Çok iyi olmaya başladı. Bu haftalarda başlayacak. Sevgili yay burçlarım, para konularında geldiği gibi gidiyordu. Senin dilediğin gibi olmadı. Şu aralar olmaya başlayacak. Müjde var. İş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışlarınız güzel. Öngördüklerim bunlar sevgili arkadaşlarım. Geldik. Oğlak burçlarına geldik sevgili arkadaşlarım. Sevgili oğlak burçlarım. Göz problemlerinden mesela bel problemi, ayak problemi, diz problemi vardı mesela. Bunları bitireceğiniz, şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Sevgili arkadaşlarım, problemleri ağır ağır olsa da bitireceğiniz. Kalbi boş olanlar, aşk geldi, evlilik geldi mesela. Yani evlenebilirsiniz. Kalbi boş olan, yalnız yaşayan onlara da evlilik geldi çünkü ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Müjde alabilirsiniz. İş yerinde, kariyerinde de iyi oldu. İkili ilişkili mesela ikili ilişkili problemlerin vardı. Kavga gürültü vardı. Onları da bitireceğiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Dilediğin gibi olacak. Erkek çocuğunuzdan biraz problem var. Sağlık durumundan problemleri var. Onları da noktayı koyacak. Şifalanacak Allah'ın izniyle. Kafanızda devamlı takıyorsunuz. Yani problemleri bitirdiniz. Yani güzel müjdeler siz de alacaksınız. Sürprizler başladı size de. Geldik sevgili kova burçlarıma.
Sevgili kova burçlarım, sizin de hayatınız değişmeye başladı. Problemlerin vardı. Evli olanların dedikodu mesela kavga gürültü vardı. Devamlı problem vardı. Problemlerden noktayı koydunuz. Bazılarınız boşandı mesela. Mahkemede olabilir. Tekrar barışabilirsiniz sevgili kova burçlarım. Çocuk varsa, aşk varsa barışabilirsiniz. Tabii kendinize bırakıyorsun. Ama iş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışların çok güzel. Ama beğenmediğin işi de bırakacaksın. Yeni başlangıçların çok güzel olacak. Sevgili kova burçlarım, hayatın değişti. Mutlu, huzurlu günler size de geldi. iki bin on altı iki bin on yediden beri siz de çekiyorsunuz. Problemleriniz vardı. Sağlığıyla test etti, şifalanacaksınız. Şu aralar şifalanabilirsiniz. Müjde alabilirsiniz. Hediye alabilirsiniz. Sürprizlere sen de açıksın. İki geliyorsa paranız üç veya dört gelmeye başlayacak. Geldiği gibi gidiyordu, problemlerin vardı. Onları da bıraktınız, çok iyi olmaya başladı sizin de. Ama biraz annenizden bir problem alabilirsiniz. Kendi annenizden acı haber almış da olabilirsiniz. Hasta problemleri vardır, onu da almış olabilirsiniz. Biraz negatif bir kotan var, onu da bırakacaksınız Allah'ın izniyle. Yani biraz negatif geldi tabii ki. Allah'ın izniyle bunları da bitireceksiniz. Tam dilediğin gibi olacak, kral ve kraliçe gibi olacaksınız siz de. Evli olanla hayatın dört dörtlü olmaya başladı. Problemlerin vardı. Mesela mobilya alabilirsin, ev alabilirsin, taşınabilirsin. Sizin de güzel geldi. Öngördüklerim bunlar sevgili arkadaşlarım. Geldik sevgili balık burçlarına sevgili arkadaşlarım. on iki burcu da canlı canlı yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, haftalık burcunuzu yapıyorum. Sevgili balık burçlarım. Yeni evlenenlere erkek o erkek çocuğu müjdesi alabilirsiniz. İş bulamadım diyenler mucize alabilirsiniz. Yani kalbi boş olanla evlilik teklifi alabilirsin, evlilik teklif edebilirsin. Nişan, düğün olabilir. Şu aralar müjde alabilirsin. Çok güzel olacak. Yani problemler ağır ağır olsa da noktayı koyacaksınız. Doğduğun büyüdüğün yerde miras konuların varsa onun da müjdesini alacaksınız sevgili kardeşlerim. Tabii ki biraz problemlerin vardı. Yeni evlenenlerin kavga gürültü vardı, problemler vardı, anlaşılmazlıklar vardı. Onları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle evliliğiniz çok iyi olacak yeni evlenenler. Ama normalde bir evlilik olanlar mesela senelerdir, yıllardır evli olanlar daha güzel bir müjde alacağınız. Evli olanlar daha güzel olacak evlilikleri. Para konularında biraz sıkışığın vardı, sıkış, yani sıkışmış biraz problemlerin vardı para konularından. Onları da bitireceğiniz, noktayı koyacaksınız. Güzel bir hediye alabilirsin. Sürprizlere sen de açıksın. Araba alabilirsin, ev alabilirsin, taşınabilirsin. Yani güzel bir sürpriz alacaksın Allah'ın izniyle.
Biraz ama sağlığınıza dikkat edin. Tabii ki ayak bölgesi, baş bölgesini kontrol olmanızı tavsiye ederim. Biraz negatif var tabii ki. Ama hepsi de güzel Allah'ın izniyle. Öngördüklerim bunlar. Hoşça kalın, pozitifinen kalın sevgili kardeşlerim.